Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Brookhaven oynuyoruz. Kan
Hadi. Hadi.
kanalımıza em, bir şeyler söylesin mi?
Osman'ın kanalı
Arkadaşlar kanala abone, abone, kanala abone olmayı.
üç plaket.
Evet. Ne olur.
O zaman hikayeye başlayalım.
Evet. Arabayı çıkartıyorum.
Abone ol.
Aga şöyle gidelim.
Baba diyeceğim.
Baba dur baba. Ben buraya oturuyorum.
Hadi. Hadi oğlum. Heh. Gidelim.
Amca ben şimdi oturmak istiyormuşum. Babamın, babamın ben sırtına oturmak istiyorum.
Park ediyorum. Bir arabadan inin. Ben park edeyim.
Emreder.
Burada kaldım.
<laughs> Ben kasayı açacağım, para alacağım. Ben babamın, babamın gidip parasını çalacağım.
Tamam. Çalarsan öldürürüm seni.
Çaldım ki.
Seni çocukluktan git yanımdan.
Tamam.
Koy o parayı. Se Heh.
Koydum koydum.
Tamam gel gel.
Kardeşim.
Kardeşim gel. Senin odanı gösteriyorum kardeşim.
Göster.
Dur, burası değil. Burası benim odam. Dur. Aşağı gel kardeşim. Senin odan burası.
Tamam.
Benim odam.
Bak buraya gel. Kardeşim buraya gelebilirsin. Gel oğlum. Gel.
Baba oluyorum. Baba.
Ya takım elbise berbat oldu. Hadi.
Oğlum gel. Oğlum gel. Aa.
Ya oğlum ben sana istek atıyorum.
Düştüm. Ben de düştüm.
Gelin buraya. Ediz. Sen hackersın çocuğum. Bak bak. Bunları yakalamamız lazım bizim. Yardım et bize.
Tamam. Kıyafeti giyiyorum babi.
Gel kardeşim, biz de işlerimizi yapalım.
Saçma alayım mı? Peruk alayım mı?
Kardeşim. Kardeşim. Buraya gel.
Baba ben saçıma peruk alacağım, peruk. Peruk alıyorum ben.
Buraya otur kardeşim. Kardeşim buraya otur.
Tamam.
Baba ben peruk aldım, tamam mı?
Tamam.
Ben şimdi şeye gidiyorum.
Ya.
Ee, suçları yakalamaya.
İşler de çok zor. Sen biz
Aa, baba siz de geliyor musunuz?
haber veriyorsun bize. Bir şey oluyor diye.
Siz de geliyor musunuz?
Hı hı.
Hadi ben bekliyorum.
Tamam ben de.
Biz hadi dırt diye ara bizi.
Dürüt dürüt dürüt. Dürüt dürüt dürüt.
Alo. Alo, ne oldu oğlum?
Babişim arabayı ben sürüyorum biliyorsun değil mi?
Sürme. Senin yüzünden kaza.
Söylemedin ki.
Senin yüzünden kaza yapacağız.
Neredesin lan?
Bin be. Uzatma bin.
Bak.
Bin işte.
Ben senin enişten değilim. Enişten yanındaki. Ben senin babanım. Takip edin.
Baba ikide bir bilmiyor ya.
Gel buraya. Polisler burada. Ekip hazır mıyız?
Evet. Ben farklı arabayla gidelim. Üçümüz böyle arka arkaya, tamam mı? Hadi. Şey takip edeceğiz. Metan, ay Eymen sen de polis arabası sen. Tamam.
Beni takip edin. İhbar var, ihbar var.
Eymen, Eymen. E, Eymen. Diğerini aç. Osman'ı takip edeceğiz.
İhbar var. İhbar var.
Arka arkaya tamam mı? Arka arkaya.
Banka soyulmuş galiba. Bakalım. Bak. Ha!
Başkanımız boğuluyor. Allah babacığım.
Oğlum ben yettim.
Efendim.
Oğlum sana tişört alalım mı şuradan?
Babacığım hadi gelin Soygun olmuş, herkes bankayı kapatsın.
Bankanın önünde durun. Arkadan girin. Arkadan girin. Gi- Arkadan girin.
Osman ben size koydum, artık kimse giremez.
Bankanın bir de kapısını kapatmış giderken de.
Şu sen de koymayı biliyor musun?
Hadi gidiyoruz. Po- gitmiş. Oğlum sana kıyafet alalım dur.
Hayır baba, ben polisim.
Oğlum ne olacak? Giyinersin sonra. Nereye gidiyorsunuz?
Başkanımızı takip ediyoruz.
O başkan değil, ben ben daha bankanın önündeyim ya.
Geliyoruz.
Hadi kulüp boksa gidelim baba.
Senin çocuğun sapıkçı.
Kulüp boksa girelim hadi. Baba! Baba boğuluyor.
Bana ne? Senin gibi sapık çocuğum ben. K- kreşe giriyoruz.
Gel gidelim.
Kreşe gidiyorsun hadi.
Sakın kötü konuşma.
Hadi kreşe. Hadi kreşe.
Ya baba ya.
Kreşe.
Nasıl kreş? Nasıl kreşe git?
Kreşe.
Nasıl kreşe git?
Kreşe.
Ben.
Gir. Gir.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ne habersiniz?
Yani bak bunu vururum ha bunu. Sahte polis.
Ne yapıyorsunuz ya?
Sahte polis.
Özlemişim burada yatmayı.
Sahte polis senin babandır.
Bak.
Kardeşim beni niye vurdun?
Allah.
El Fatiha.
Kaç kaç kaç.
Has
Gelin mezara götürelim. Eymen mezara.
Hastaneye götürün ilk önce bir.
Ne?
Ben gidiyorum. Ben mezara gidiyorum artık.
Beni hastaneye götürün.
Hayır önce mezar arabasını çıkaracağız.
Has
Mezar arabasını çıkar.
Ölme vaktim geldi. Ben gidiyorum.
hastaneye götürün.
Dur dur. Ha. Osman sen tabutun olduğu yere bin. Ben süreceğim.
Ya bir insan hastaneye götürür. Sizin gibi insanım ben.
Ay öldü. Binsene tabutun olduğu yere.
Osman ben gidiyorum, geliyor mu?
Ben kendi başıma hastaneye giderim böyle.
Abi hastane değil, hastane değil. Herkes polis araçlarını çıkarsın. Havalı olsun böyle. Sirenlerini de açık bırakın. Havalı olsun. Ben öldüm. El Fatiha. Senin yerine kim geçiyor? Oğlum sen ya, senin yerine kim geçiyor? Lan senin yerine kim geçiyor?
Sana hakkımı helal etmiyorum.
Babama ateş ediyorlar.
Lan bir de lan bir de
Kimse
Ö
ölmüştük, yine öldürdü.
Ölürken kalktım, geliyorum oraya. Ölürken kalktım.
Ateş ediyorlar.
Geliyorum oraya, ölürken kalktım.
Ya daha öldürüyor ya. Bu
Abi polis ya.
Hastane.
Ya anne bir dur. Ne demek ya? Ya bundan konuşuyoruz. Al işte ya. Niye kendin oldun? Ondan konuşulmuyor. Ya ama başka oyuna girelim. Ben çıkacağım bundan ya.
Ha, hadi kapanışı yapalım. Ben öldüm.
Sezona girelim.
Hadi kapanışı yapalım.
Arkadaşlar video
Abi ben çıktım, bu neydi ya?
Hadi kapanış.
hadi bitti.
Ya geliyorum, tamam geliyorum.
Hastanenin önüne gelin.
Kanka niye herkes görüntüsünü kapattı?
Çünkü kanka gör, görmüyorlar ki zaten.
Doğru.
Zaten benim yüzümü göstermiyor.
Benim yüzümü zaten göstermeyeceğim ben.
Ben de.
Osman senin yüzün videolarda gözüküyor.
Ba Niye acaba? Hadi. Kanka gel, hastanenin önüne gelin. Hastanenin önüne gelin ya Ediz.
Ben geldim hastane.
Geliyorum geliyorum.
Sen beni öldüre öldüre bir hal oldun. Seni kovuyorum Brookhaven'dan. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Eğer bu serinin devam üç, üçüncüsünü istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz on bin like.
on milyon.
O on bin de bir milyon da abone istiyoruz. O, o kadar olmak istiyoruz. Ne olur abone olun, like atın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Enes Batur Geçecek oynasın.
Evet arkadaşlar, on beş milyonu geçelim. Bu videodan bu kadar olsun. Kap bu kadardı. Yarına, yarın ya da bugün yine bir video çekeriz. Bay bay.